İstanbul'u işgale geldiğinizde bizim insanlarımızı Malta'ya sürgüne göndermiştiniz. Sen de İstanbul'da sürgündesin. Ve artık burada öleceksin. Pek yakında dostlarını da getireceğim. Benim yüzümden yarım kalan toplantınızı burada tamamlarsınız.
Yapacağın hiçbir şey sonucu değiştirmez.
Bence sen kendi sonunu düşün. Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Ama amacına asla ulaşamayacaksın.
Önümüzdeki günler sana yanıldığını gösterecek Polat Alemdar. Türk Baharı bütün bu coğrafyayı kasıp kavuracak.
Sen baharı göremeyeceksin. Benim yakacağım ateş seni de hanedanını da yakıp kül edecek.
Sen de, milletin de bizim hanedanlığımızın önünde diz çökeceksiniz.
Bana söylediklerinin cezasını senin hanedanına vereceğim. Hem de seninle.